Ne yorulduk be Ayşe be. Hı?
Evet. Tatlı bir yorgunluktu ama.
Hem de ne tatlı. Biliyor musun Ayşe? Ben seninle sırtımda taş taşırım. Yine tatlı bir yorgunluk olur. Yeter ki seninle olsun.
Bak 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 laflara bak ya.
Hı. Doğruyu söylüyorum kızım, içimde mi kalsın?
Yok yok, içinde kalmasın böyle şeyler. Sen hepsini söyle bana, ben dinlerim sabaha kadar. Böyle güzel şeyler söyleyebilirsin.
İşte bak ne güzel. Tartışmadan da, kavga etmeden de zaman geçirebiliyormuşuz.
Aynı şeyi düşünüyordum ya.
Hayda.
İyi geceler.
İyi geceler. Buyurun. Ehliyet, ruhsat. Aa, ben sizi hatırladım. Siz bir kere daha bizi durdurmuştunuz.
Ne yapalım yani bir kere durdurduysak? Bir kere durdurduk diye bir daha durdurmayalım mı?
Yo, o manada söylemedim. Durdurun tabii, sizin göreviniz bu.
Bir süredir magazinlerde de yoksun. Bir hastalık falan mı var yoksa?
Hasta. Oldum aslında, ben hasta oldum. Bu hanımefendiye hasta oldum ben.
Memur bey biz evlendik de bundan sonra yok öyle magazin falan. O defterler bitti, kapandı.
İyi, güzel güzel. Hayırlı olsun.
Hı, sağ olun.
Alkol yok değil mi?
Çorba var.
Çorba mı? Ne çorba? Sen bana rüşvet mi teklif ediyorsun?
Aa, aa.
Yok yok, yanlış anladınız. Gerçekten çorbacılık da onu diyordum. Ben alkol falan kullanmam. Hele araba kullanacaksam katiyen.
İyi hadi dikkatli git.
Ha, teşekkürler. Sağ olun.
Dur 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 dur. Bu kim?
Kim kim?
Ne? Ne kim?
Çocuk kim?
Çocuğu ya. Aa, bu çocuğun burada ne işi var?
Ne? Ne iş var bunun burada ya?
Siz çocuğu da mı tanımıyorsunuz? İn aşağı, in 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 in. İn, sen de in.
Yok. Hayda. Yok.
Ne oluyor ya?
Geç şöyle.
Bir dakika, bir dakika. Bak gördün mü işte, Hamsi bunca zaman arabadaymış.
Ne yapayım ben de çorba ayarladım. Ben nereden bileyim ya Kerem?
Of. Sen bilmiyorsun bu polisi. Geçen sefer bana silah çekmişti.
Bu polis mi sana?
O yüzden evet.
Geç bakayım şöyle sen de gel. Geç şöyle.
Ha.
Heh.
<laughs>
Oğlum ne işin var orada senin? Adın ne senin?
Hadi.
Bak polis amcam bir soru sordu sana. Hadi anlat bakalım Hamsi'ciğim.
Hamsi mi?
Evet, sokaklarda hamsi derler.
Hı hı.
Sokaklarda. Hamsi.
Polis amca şikayetçiyim. Bunlar beni kaçırdı.
Kaçırdı mı?
Ne?
Kaldır elini, kaldır, kaldır.
Ne diyorsun ya? Hayır bak gördün mü? Yine silah çekti işte.
Ya Kerem ne oluyor ya?
Çocuk mu kaçırıyorsunuz siz?
Ya bu polis bey kaçırmadık hiçbir şey. Babamdan böyle öğrendim ben. Biz çocukları topluyoruz, ondan sonra böyle şeyler oluyor işte. Baba mesleği. Babam ölünce her şeyi ben devraldım.
Babam mı? Ne diyorsun sen?
Ne?
Gördün mü işte baba diye o babaya girme. Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok gerçekten. Ya Hamsi anlatsana her şeyi sen de lütfen.
Anlat, anlat.
Hadi.
Ablamın suçu yok.
Ha?
Hepsini bu abi yaptı. Kaçırdı beni.
Ne? Yok ben niye kaçırayım? Benim şahitlerim var. Ayşe bir şey söylesene.
Kaçırmadı.
Size binlerce şahit bulabilirim. Yok öyle bir şey gerçekten. Bak çocuk yalan beyanda bulunma şimdi. İftira atıyor bana.
Evet.
Oğlum bak söylediğin çok ciddi bir suçlu. Doğruyu söyle.
Tamam tamam şaka yaptım polis amca.
Ha?
İkisini de tanıyorum. Ayşe ablayla Kerem amca.
Oğlum bak korkma. Doğruyu söyle ne oluyorsa.
Bunlar bizim komşu.
Ha?
Oturuyordum arabalarında uyuyakalmışım. Tanıdık ikisi de, sıkıntı yok.
Gece gece tansiyonumu çıkarttınız yine. Hadi gidin.
Gel.
Ulan gel.
Gel buraya Hamsi.
Gel. Hadi. Hadi. Yine böyle yanlış bir anlaşılma oldu.
Evet yine bir yanlış anlaşılma.
İyi nöbetler size, iyi geceler.
Hadi gidin, dikkatli gidin.
Neyse hadi. Hamsiciğim, hadi detaylı bir şekilde anlat bir daha neler oldu.
Dediğim gibi işte uyuyakalmışım ben arabada. Durdurun şurada inerim ben.
Aa canım benim, o ne demek Hamsi, saçmalama. Sen şimdi evini tarif et, biz seni eve götürelim, annenle babana teslim edelim, olur mu?
Benim evim yok ki.
Nasıl yok?
Hamsi nasıl evin yok ablacığım senin? Sen bir şeyden mi korkuyorsun? Doğruyu anlatsana bana.
Biz başka bir yerden göçtük buraya. Babam işe girdi, ben de okula gidecektim. Yollamadılar beni. Para lazımmış. Ben de kızdım kaçtım evden. Sonra dönecektim aslında ama bu sefer evi bulamadım. Sonra zar zor evi buldum ama bu sefer de bizimkiler başka bir yere taşınmıştı. Bilen yok. Ben de öyle dışarıda kaldım işte.
Canım benim, keşke o polis amcalara gitseydin, onlar bulurlardı aileni.
Bulsalar ne olacak? Babam beni işe sokacak.
Tamam. Biz Kerem abinle bu işe el atıyoruz. Şimdi seni alıp eve götüreceğiz Hamsicim. Bu gece bizle beraber kalırsın. Yarın polislere gideriz. Annenle babanı buluruz. Ondan sonra da seni güzel bir okula yerleştiririz, tamam mı?
Tamam tamam.
Çak.
Gel bakalım.
Çok güzel oda be. Filmlerdeki genç odaları gibi. Hiç karı koca odalarına benzemiyor.
Haklısın Hamsi'cim. Yani burası pek karı koca odasına benzemiyor ama ben değiştireceğim burayı. Ayşe ablan kendi zevkine göre yapacak.
Niye? Nesini değiştirecekmişsin?
İşte bazı şeyleri çıkartacağım. Kendi zevkime göre bir şeyler ekleyeceğim.
Tamam, paravanı kaldırabiliriz. Gözümüz gönlümüz açılır.
Çok komiksin.
Hadi benim uykum geldi. Ben buraya kıvrılırım.
Aa, Hamsi burada mı yatacaksın?
Kıvrıl kıvrıl. Ben sana şimdi burayı çok güzel ayarlarım.
Olmaz olmaz. Yok burada yatma sen.
Üstüm kirli değil ama isterseniz yerde yatarım. Sürünmem bir yere.
Ya Hamsi'cim canım gel bakayım buraya. Hop. Ben sana o yüzden mi dedim sence? Öyle bir şey der mi sana Ayşe ablan? Şimdi bu evde senin ilk gecen ya. İlk gecen olduğu için hani kendini yalnız hissetme, korkma diye dedim ya. Bak oradaki yatakta beraber yatardık, hem ayı da var.
Ne diyor bu ya? Ben kaç gündür sokaklarda yatıyorum Ayşe abla.
Ayşe ablan şokta şu an, ne dediğini bilmiyor, sen boş ver. Hadi sana güzel ayarlayalım burayı.
Ya bakalım Hamsicik, şöyle seni koyalım yan tarafa. Bak, dokunmak, temas etmek yok, tamam mı? Konuştuklarımızı unutma.
Kısmet.
Senle ben bile birbirimize düştük. Biz birbirimize düşecek insan mıyız ya? Bence bu huysuzluğun sebebi
Vay arkadaş vay.
nedir? Ya bu karıyı uğursuz diye kendi köyünde bile
Çocuk muydu? Vallahi çocuktu. Çocuk.
Senin damat adayı dolandırıcı çıktı. Dolandırıcı mı?
Aynı reklamlardaki gibi.
Hayır! Sen kimsin lan? Şimdi!
Gelme yakarım.
Yardım edin! Yardım! Yardım edin! Çaki!
Çakine be.
Ya Kerem yine sarılmışsın bana.
Boş ver şimdi sarılmayı, Hamsi yok.
Yardım edin!
Eyvah.
Çaki! Yardım edin! Çaki beni öldürecek! Ne yapacaksın lan? Bana mı vuracaksın onu?
Ne korktum be. Bu yıldan utan.
Yardım edin!
Hamsi ne yapıyorsun? O elindeki ne?
Yemek alıyordun. Arkadan geldi sinsi gibi korktum.
Be! Asıl ben korktum.
Ya bu gürültü ne? Ne bu bağırış nedir? Aa, kim bu?
Baba Çaki.
Bak hala aç.
Biz her yana bildirdik. Ama çocuk tam bir adres falan bilmediği için böyle ha deyince sonuca ulaşamayız.
Başka ne yapabiliriz peki?
Aa, sosyal medyadan yardım mı alsak?
Sosyal medyanın faydasını daha önce gördük.
Ha.
Doğru diyorsun bak, öyle bir şansımız olabilir.
Tabii canım, benim çok fazla takipçim var. İşte bu çekimdi bilmem neydi neyse. Bir video çekeriz, elden ele yayarız.
Hemen yapın kızım. Çocuğun ailesine ulaşılsın, bulsunlar getirsinler. Ama hemen vermeyeceğiz çocuğu. İki çift lafım var onlara.
Devlet de o konuda üzerine düşen her şeyi yapacak zaten Muhsin Bey, merak etmeyin. Çocuk bürodaki arkadaşlarla konuştuk. Birazdan burada olurlar. Her şey itinayla yapılır.
Hamsi gel. Ayşe ablanla güzel bir video çekelim.
Gel benim bebeğim. Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Yanımda görmüş olduğunuz bu küçük çocuğun adı Hamsi. Hamsi ailesini kaybetti ve bulamıyor. Lütfen bu videoyu yayalım, ailesine ulaşalım.
Paylaştım.
Gözümüz aydın. Aile bulunmuş.
Ha, işte budur be.
Hamsi, hadi gözün aydın.
Çok sağ olun. Ama ne olur babama söyleyin beni okula yollasın.
Aa yok, sen hiç merak etme. Bundan sonra elimiz gözümüz üzerinde olacak, tamam mı? Babanla da konuşacağız.
Gel bakalım Ayşe ablana, gel buraya. Sen hiç merak etme, tamam mı? Kerem abin de ben de seni okutacağız. Muhsin Baba da senin için her şey yapar.
Tabii tabii, hiç merak etme sen. Ha canım benim.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?